Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere premium seviyede bir Android Box inceleyeceğim. Peki bu Android Box'ın markası ve modeli nedir derseniz de Homatics'in Box R dört K Plus modeli. Bu zamana kadar incelemiş olduğum en kaliteli ve lisans açısından en dolu olan modellerden biri olan, şöyle göstereyim sizlere, Homatics'in Box R dört K Plus modeli. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi tasarım açısından da gerçekten çok şık. Gördüğünüz gibi bir Android T V O S işletim sistemiyle geliyor. Google Asistan destekliyor ve gördüğünüz gibi bakın lisans açısından da bayağı dolu bir kutu. Şöyle sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Tabii ki de birçok farklı daha teknik özellikleri, detayları var. Ben size şimdi birazdan bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Hemen kutu içeriğinden başlayacak olursak gördüğünüz gibi şöyle box'ımızın kendisi geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada bakın çok güzel hatlar var. Şöyle hafif çizgili motifler işlenmiş ve Homatics markası da şuraya konumlandırılmış. Aynı şekilde bakın arka tarafı da şöyle beyaz olacak şekilde dört tane de kaydırmaz ayakları konumlandırılmış. Kutudan da bir tane bakın şöyle kumandamız geliyor. Gördüğünüz gibi bu kumandayı da rahatlıkla buradan tüm fonksiyonları görebiliyorsunuz. Zaten ben size birazdan detaylı bir şekilde kumandayı da anlatacağım. Kumanda için ayrıca iki tane pil çıkıyor. Bir tane H D M I iki bir kablosu geliyor ve bir tane tabii ki de bu cihaza bir güç kablosu geliyor. Şöyle bir cihazın giriş çıkış portlarından bahsedecek olursam şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Bir tane şöyle güç girişimiz var. Bir tane de bir gigabitlik Ethernet portu var. H D M I iki nokta bir girişi var. Bir tane de bakın şöyle optik ses girişi var ve bir tane de Type-C portu var. Yan tarafta ise bir tane U S B üç nokta sıfır ve bir tane de U S B iki nokta sıfır portları mevcut. Alt taraftaki bu Type-C portunu siz kesinlikle kullanmıyorsunuz. Bu Homatics'in servisi için, yani bu cihazı kullanabilmek için, bu cihaza işlem yapabilmek için kendilerinin yaptığı bir Type-C portu. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir cihazınızı bu Type-C portuna bağlamıyorsunuz. Şurada bakın bir tane bildirim ledi var. Ben cihazı birazdan çalıştırdığımda sizlere bunu da yakın detayını göstereceğim. Çok şık bir şekilde şurada bir tane bildirim ledi ile konumlandırılmış. Kumandasından bahsedecek olursak iki farklı kumandası var. Kutu içerisinden normal baz modele geliyor arkadaşlar. Homatics'in bir tane de premium bir kumandası var. Bunda ise mesela işte sayı tuşları, renkli tuşlar vesaire var. Arada bir üç dört dolar daha pahalı ama genellikle standart kutudan bu kumanda çıkıyor ama bu kumanda da gayet işlevsel. Şuradaki bakın hızlandırma tuşu değil, bir tane hızlı yani kısa yol tuşumuz var. Buraya istediğiniz uygulamayı atayabiliyorsunuz. Ayrıca YouTube, Netflix veyahut da Amazon Prime video tuşu da mevcut. Burada bir güç tuşu, yan tarafta ekranlar arasında geçiş tuşu var. Burada Google Asistan tuşu, ayarlar butonu. Burada bakın onaylama, sağa sola yukarı aşağı butonları mevcut. Ana sayfa butonu, geriye gitme butonu, ses açıp kapatma veyahut da kanallar arasında ileri gidip gelme butonları da mevcut. Son olarak da şuradaki buton da sessize alma butonu. Cihaz Android on bir sürümüyle geliyor. Ayrıca arayüzde ise Android'in T V O S kullanılıyor.
Şu an bu elimdeki cihaz arkadaşlar dört gigabaytlık D D R dört RAM var ve otuz iki gigabayt da depolama destekliyor. Amlogic işlemci ve Mali G otuz bir grafik işlemcisi de bu cihazda mevcut. Ayrıca bu cihazda bir Wi-Fi altı desteği var. İsterseniz iki nokta dört gigahertz, isterseniz de beş gigahertz ağları rahatlıkla destekleyebiliyor. Cihazda Bluetooth beş nokta sıfır var. Az önce kablosundan zaten bahsetmiştim size de. Bu cihaz H D M I'nin iki nokta bir sürümünde destekleyebiliyor. Videonun başında dediğim gibi lisansı en bol cihazlardan biri olduğunu söylemiştim sizlere. Biliyorsunuz ki dört K bir cihaz arkadaşlar. Netflix'in, YouTube'un veyahut da Amazon Prime gibi, Disney Plus gibi birçok uygulamanın hem dört K hem de H D R Plus yani H D R on desteği bu cihazda mevcut. Tüm lisansları var, yani rahatlıkla Netflix'te bir hem dört K olup hem de H D R on destekleyen bir film varsa veyahut da dizi varsa rahatlıkla bu cihazınızı açıp ve dört K bir televizyonunuz varsa bunu izleyebiliyorsunuz. Genellikle piyasadaki çoğu Android Box, Netflix gibi veyahut da YouTube gibi birçok farklı platformun sadece bin seksen p'sini destekler veyahut da dört K'da ise otuz F P S'ye kadar destekleyebiliyor ama Homatics'in dört K'da altmış F P S'ye kadar rahatlıkla destekleyebiliyor. Ayrıca uygulama üzerinden indirebileceğiniz bazı eklentiler sayesinde sekiz K çözünürlüğe kadar videoları destekleyip çalıştırabiliyor. Dolby'nin dijital veyahut da Vision bütün lisansları da bu cihazda mevcut ve bu şekilde hem çok daha iyi bir görüntü ve daha iyi ses kalitesi de bu cihaz sayesinde alabiliyorsunuz. Video kodek destek kısmında ise gerçekten çok sonsuz opsiyonları var ve en çok kullandığımız A V bir kodekini bile destekleyebiliyor ve rahatlıkla isterseniz U S B üzerinden, isterseniz de internet üzerinden farklı farklı tüm film veya dizilerinizi açıp izleyebiliyorsunuz, videolarınızı izleyebiliyorsunuz. Cihazda herhangi bir hoparlör çıkışı mevcut değil. İsterseniz Bluetooth'la, isterseniz de manuel bir şekilde bir hoparlör bağlayabilirsiniz veyahut da televizyonunuz varsa zaten otomatik olarak hoparlör kullanabilirsiniz. Birazdan benim size göstereceğim monitörde herhangi bir hoparlör yok ama Bluetooth olduğu için, yani bu cihazınızda isterseniz U S B üzerinden, isterseniz de Bluetooth üzerinden fare, klavye, gamepad veyahut da işte böyle Bluetooth cihazlarınız varsa Bluetooth hoparlör gibi, Bluetooth kulaklık gibi cihazlarınızı bağlayarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ve bu cihazın en önemli özelliklerinden biri ise telefon veya da tabletinizin ekran yansıtma özelliği var. İsterseniz Android, isterseniz de iOS bir cihazınız olsun. Rahatlıkla ekran yansıtma özelliği sayesinde hiç uğraşmadan telefonunuzdaki, tabletinizdeki görüntüleri buraya aktarabiliyorsunuz. Şimdi gelin size bir cihazın kurulumunu anlatayım. Kurulumundan sonra da cihazın kullanımından bahsedeceğim. Cihaza bağladıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle bir ana ekranımız çıkıyor. Buradan hemen dil seçeneğini yapacağız. Türkçe dilini seçiyoruz. Hemen buradan Wi-Fi bilgilerine giriyoruz. iki nokta dört ve beş gigahertz destekliyor. Ardından burada Gmail hesabınıza, yani bir Google hesabınıza da giriş yapmanız gerekiyor. Ardından buradaki hizmet şartlarını kabul ediyorsunuz. Evet, kabul et dedik. Buradan bakın sesli aramayı da açtık. Şöyle cihaza bir isim de verdik. İstediğimiz uygulama varsa bunları çıkarıp kapatabiliriz. Şunu istemedik dedik.
Tamam diyoruz. Şimdi kumandanın kurulumunu yapacağız. Kurulumu da tamamladık. Android Box'ımızı kurduk. Gördüğünüz gibi tüm burada bakın bazı hızlı uygulamalar var. Buradan direkt otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Uygulamalar kısmından buradan diğer uygulamalarınıza geçebilirsiniz. Mesela Netflix içerikleri var. Buradan bakın diğer uygulamalarınızı veyahut da indirmek istediğiniz uygulama varsa onları da zaten size detaylı bir şekilde ben birazdan göstereceğim. Kurulum yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ana ekran bu şekilde. Buradan bakın hızlı bir şekilde uygulama atıp kapatabiliyorsunuz. İnternet tabanlı televizyon izliyorsanız da bu cihaz destekleyebiliyor. I P T V'nizi bundan rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ayrıca bakın şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hızlı şekilde geçişler yapabiliyorsunuz. Mesela en basitinden size bir ekran yansıtma özelliğini de göstermek istiyorum. Mesela iPhone'larda Air Screen var biliyorsunuz. Şöyle göstereyim, bakın zaten ekran yansıtma kısmında direkt buradan Box R'ı görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi artık ekranımız yansımış. Bayağı da gecikme oranı düşük gördüğünüz gibi. Şöyle size rahatlıkla gösterebilirim. Hızlı bir şekilde geçişler oluyor. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi bakın buradan ister Android isterseniz de iOS telefonunuzu, tabletinizi aktarabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben size olabildiğince dört K videolar veyahut da yayınlar göstermeye çalışacağım ama eğer telif yersem kaldırırsa kusura bakmayın şimdiden. Maalesef telif problemi oluyor bizde. Öncelikle bakın size uygulama marketini de göstermek istiyorum. Markete girdiğinizde şöyle gördüğünüz gibi bakın çeşit çeşit cihazınıza uygun gerçekten dört yüz bine yakın uygulama var bu arada. Gerçekten yoğun bayağı, yani eskisi gibi değil, Android Box'lar birçok farklı uygulamayı destekleyebiliyor. Ayrıca bu cihazda oyun dahi oynayabiliyorsunuz. Ben birazdan sizlere bir asfalt oyunu varmış yüklü. Onu da deneyeceğim. Buradan gördüğünüz gibi farklı farklı kendi istediğiniz kullanım tarzına göre uygulamanızı indirebilirsiniz. Aksesuarlar kısmından gördüğünüz gibi mesela bir tane ben şu anda kumandam bağlı ve ayrıca bir tane Bluetooth hoparlör bağladım. İstediğiniz gibi buna klavyenize veyahut da mouse'unuzu Bluetooth destekleyen farklı cihazlarınızı ekleyerek kullanabiliyorsunuz. Özellikle gamepad ekleyerek bu cihazda oyun oynayabiliyorsunuz. Benim Bluetooth bir gamepad'im olmadığı için maalesef sizlere şu anda bunu gösteremiyorum. Şu anda bakın dört K altmış F P S bir video açtım sizlere. Tabii ki de bunu kamera birebir olarak size yansıtmayabilir ama şu an elimdeki monitörde tabii bin seksen p bir monitör ama gördüğünüz gibi dört K altmış F P S videoyu rahatlıkla gördüğünüz gibi çok akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Aynı şekilde şu anda mesela kendi videom var. Teliften dolayı kendim açmak zorundayım. Kusura bakmayın. dört K otuz F P S'de çektiğim videoyu da gördüğünüz gibi rahatlıkla ve kaliteli bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Şu anda bu açtığım video ise YouTube üzerinden sekiz K'lık bir video açtım. Tabii ki de kamerada biraz size yüzde yüz olarak aktaramıyorum ama gördüğünüz gibi sekiz K çözünürlüğünde bir videoyu da rahatlıkla açabiliyor. Ama dediğim gibi bunu stok videolarda yaparsa çok daha iyi. Mesela YouTube'da bunu açtı ama kalite çözünürlüğü de maksimum olarak dört K olarak sizlere veriyor. Şu anda ben maksimum çözünürlüğe çektiğimde dört K'dan daha yukarısını alamıyorum. Ama gördüğünüz gibi rahatlıkla dört K'da kesintisiz akıcı bir şekilde bu videoyu seyredebiliyorsunuz. Bu arada Asphalt dokuzu oynatamadım. Yani bayağı cihaz kastı. Ben de şöyle bir tane basit bir tane oyun buldum. Gördüğünüz gibi bakın buradan böyle çok ağır olmayacak oyunları da bu cihazınızda oynayabiliyorsunuz. Tabii bir gamepad olsa daha rahat olur. Ben bunu şu anda kumandadan oynamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ama en azından canınız sıkıldığında yani şöyle birazcık da olsa oyun keyfi yapabiliyorsunuz bu cihazınızda. Güzel olmuş. Ben beğendim şahsen.
Gördüğünüz gibi bakın bu tür oyunlarda gayet akıcı bir şekilde performans sergileyebiliyor. Ayrıca uygulama marketinde olmayan A P K'lar ise şöyle bir flash diskinin sayesinde gördüğünüz gibi buradan direkt göz atlayıp uygulamanızı indirip A P K'yı yükleyebiliyorsunuz. Mesela işte tarayıcı yok genellikle Android T V O S'larda en çok merak edilen veyahut da istenen uygulamalardan biri. Veyahut da buna uyumlu olabilen markette olmayan birçok farklı A P K'yı flash disk üzerinden aktarıp kurulumda yapabiliyorsunuz. Tabii ki de kendi marketindeki uygulamalar kadar stabil olmuyor ama en azından sizlere idaretenlik bir kullanım sağlayabiliyor. Evet arkadaşlar, size Homatics'in Box R dört K Plus modelini detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Ayrıca merak ettikleriniz olduysa, benim bu videoda atladıklarım olduysa da bana yorumlar kısmından muhakkak sorun. Daha fazla cihazlara ulaşabilmem için de muhakkak kanalıma abone olmayı ve mümkünse de beğenip aşağıda bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.